Allah'ı razı edecek bir hayat. Öyle hayatlar var. Hiç ummadığımız insanların öyle güzel, ibretlik dönüşleri var. Bu kıssamızın başrolünde Hasan-ı Basri Hazretleri ve bir Mecusi. Hasan Basri radıyallahu anh evinden dışarı çıkar. Soğuk bir kış gününde. Öyle ki her yer donmuştur. Bir mecusiye rastlar. O mecusinin ne yaptığını takip eder. Bakar ki mecusi evinden bir tas su çıkarmış. Ve diğer elinde ise buğday taneleri var. Sular donduğu için, hayvanlara su olmadığı için hayvanların önüne su koyar ve kuşlara yem atar. Hasan-ı Basri'nin çok hoşuna gider bu. Mecusi'ye yaklaşır. Der ki, bu senin yaptığın iyilik Allah'ın ahlakındandır. Darda olanlara yardım etmek Allah'ın lütuf ve kereminin ve ihsanının ve rahmetinin tecellisidir. Gel sen de bu tecellinin mazharı olarak bu güzelliğini, bu güzel ahlakını İslam'la süsle, şereflendir. İnne dine indallahel İslam. Deyince Mecusi Hasan-ı Basri Hazretlerine döner. Ey Hasan, şimdi senin o bahsettiğin Allah benim bu iyiliklerimi görüyor mu? Görüyor cevabında bulunur. Senin o bahsettiğin Allah şimdi benim hak dini aradığımı, kendisini aradığımı, rızasını aradığımı biliyor mu der. Evet, biliyor der Hasan Basri. Öyle ise beni Allah ile baş başa bırak ve lütfen git der Mecusi. Ama sonra ne olur? Aradan uzun bir zaman geçer. Hazreti Hasan-ı Basri radıyallahu an Kabe yoluna düşer. Allah hepimize nasip eylesin. Hasan-ı Basri uzun bir yolculuktan sonra hac yolculuğunu tamamlar. Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken tavafın yarıda kesildiğini, bir insanın dua ettiğini ve bütün insanların tavafı bırakıp onun başına üşüştüğünü görür. Öyle dua etmiştir ki, öyle dua eder ki bu adam öldü ölecek, düştü düşecek bir aşkla dua eder. Hasan Basri merak eder. Kalabalığı yarar, dua edenin omuzundan tutar, dua eden arkasını döner ve arkasını dönen kişi, Hasan Basri ile göz göze gelen kişi, o mecusidir. Ama artık mecusi değildir. Muhammed ümmetidir. Göz göze gelince ayağa kalkar ve der ki mecusi, eski mecusi, ey Hasan, benim bu iyiliklerimi senin Rabbin görüyor mu dediğimde görüyor demiştin ya, işte gördü beni. Benim onu aradığımı, hak dini aradığımı biliyor mu demiştim, biliyor demiştin ya, işte buldum Rabbimi, buldum hak dini dedi ve Kabe'nin karşısında ellerinde dua, kalbinde imanları yere son nefesini verdi. Ve Hasan-ı Basri Hazretlerinin kalbine şöyle bir nida geldi. Ey kulum Basri, sen bizim beytimizi murad ettin, biz sana beytimizi nasip ettik. Bu kulum bizi murad etti. Biz de ona huzurumuzu aldık. Allah'ım seni murad edenlerden eyle. Allah'ım rızanı murad edenlerden eyle. Allah'ım rızanda ölenlerden eyle. Allah'ım cemalini nasip eyle. Amin.